Merhaba sevgili arkadaşlar, Doktrin T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sıfırdan Sonsuza Problemler kitabının orantı problemlerini işleyeceğiz. Dilerseniz oran tanımıyla başlayalım. En az biri sıfırdan farklı olmak üzere birimleri aynı olan iki çokluğun bölümüne oran denir. Bir A değerinin bir B değerine oranı A bölü B şeklinde gösterilir. Evet, ilk örneğimizde Ömer on altı, babası kırk yaşındaysa Ömer'in yaşının babasının yaşına oranı sorulmuş. O halde önce Ömer'i yazdık, sonra babasını yazdık. Çünkü Ömer'in yaşının babasına oranı sorulmuştu. Ömer'in yaşı on altı, babasının yaşı kırk. Ne yapacağız? İkisini oranlayacağız. Daha sonra sekize bölsek iki, sekize bölsek beş. Demek ki aradığımız yanıt iki bölü beş olarak bulunmuş olur. Şimdi gelelim orantının tanımına. Evet, diyor ki iki veya daha fazla oran eşitliğinin, e, birleşimine orantı denir. Orantı problemlerinde verilen orana göre değişken oluşturularak işlem yapılır. Sorumuza bakalım. Burada diyor ki bize Elif'in boyunun Filiz'in boyuna oranı sekiz bölü dokuz olarak verilmiş. İlk söylediği Elif, yazalım. Elif bölü ikinci söylediği Filiz, Filiz. Evet, bu oran soruda bize sekiz bölü dokuz olarak verilmiş. Yanlarına K yazalım çünkü bunlar sadeleştirilmiştir. Dolayısıyla buradan bakarsak Elif'in boyu sekiz K, Filiz'in boyu da dokuz K olur. O halde ikisinin boyları toplamı üç yüz kırk verilmiş. Toplayalım. sekiz K ile dokuz K'yı toplarsak üç yüz kırka eşit. Yani toplamda on yedi K üç yüz kırka eşit. Her iki tarafta on yediye bölelim bir, on yediye bölelim iki. K sayısı buradan yirmi gelecek. Soru bize neyi sormuş? Elif'in boyu kaçtır diye sorulmuş. Biz Elif'in boyuna ne söylemiştik? sekiz K. Bu durumda sekiz ile yirmiyi çarparsak Elif'in boyu yüz altmış santim olarak bulunmuş olur. Dilerseniz burada da, burada da doğru cevapları yeşille işaretlemiş olalım. Aradığımız yanıt yüz altmış olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi burada da yine bir özellik verilmiş. Önce okuyalım. Orantı paylaştırma sorularında da verilen orana göre değişken oluşturularak işlem yapılır. Orantılı ifadesi ile doğru orantılı ifadesi aynı anlama gelmektedir. Şimdi bakalım sorumuz ne diyor? Diyor ki arkadaşlar doksan beş T L altı ve on üç yaşındaki iki tane kardeşe yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırılırsa büyük kardeş küçük kardeşten ne kadar fazla alır diye sorulmuş. Şimdi ben burada şunu anlıyorum. Bir çocuğun yaşı altı ise alacağı para altı ile orantılı olacak. Yani altının bir katı altı x olsun. Diğer çocuğun yaşı on üç ise bu da on üç ile orantılı olarak alacak. Bakın yaşlarıyla orantılı olarak aldılar. Peki ikisinin aldıkları paranın toplam tutarı ne kadardı? Burada verilmiş doksan beş T L.
Bu durumda ikisini toplayacak olursak ne olacak? altı artı on üçten on dokuz x gelecek eşittir doksan beş. doksan beşi on dokuza bölersek, yani her iki tarafı on dokuza bölersek, o halde x buradan doksan beş bölü on dokuzdan beş gelecek. Hemen şöyle gösterelim. Peki soruda bizden ne istemiş? Hemen ona da bir bakalım. Büyük kardeş küçük kardeşten ne kadar fazla para alır? Büyük kardeşin aldığı para on üç x eksi küçük kardeşin aldığı para ise altı x. Yani soru bizden yedi x istiyor. X beş olduğuna göre yedi çarpı beşten aradığımız yanıt otuz beş olarak bulunmuş olur. Şimdi gelelim doğru orantının tanımına. Ne diyor doğru orantı için? Biri artarken diğeri de orantılı olarak artıyorsa veya biri azalırken diğeri de orantılı olarak azalıyorsa bu iki çokluk doğru orantılıdır ya da orantılıdır denir. Şimdi bakalım buradaki sorumuz bize ne söylemiş? Diyor ki on altı kilogram erik kırk T L olduğuna göre yirmi kilogram erik ne kadardır diye sorulmuş. Dolayısıyla hemen şöyle yazalım. on altı kilogram erik kırk T L imiş. yirmi kilogram erik, evet, K G'yi böyle yazarsam daha iyi olur. Evet, ne kadardır diye sorulmuş. X diye. Şimdi arkadaşlar doğru orantıda şöyle çaprazlama yapıyorsunuz. Yani bununla bunu çarpacağız. on altı ile x'i çarpacağız. Eşittir diyeceğiz. Bununla da bunu çarpacağız. Yani yirmi ile kırkı çarpacağız. Peki nasıl anladık doğru orantı olduğunu onu da söyleyelim. Şimdi buradaki eriğin miktarı arttığı için toplam tutar da artar. Yani ne kadar çok erik o kadar çok para şeklinde düşünebilirsiniz. Kolaylık olsun diye dörde bölsek dört, dörde bölsek beş, dörde bölsek bir, dörde bölsek on, beş çarpı ondan aradığımız x yanıtı elli olarak bulunmuş olur. Hemen şöyle cevabımızı işaretleyelim. Geldik ters orantıya. Ters orantı doğru orantının tam tersi arkadaşlar. Biri artarken diğeri azalacak arkadaşlar. Evet, ya da biri azalırken diğeri artacak. Bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Ters orantılıdır diyeceğiz. Ters orantılı iki çokluğun çarpımı sabittir diye de bilgilendirme yapmış. Şimdi sorumuzu okuyacak olursak ne diyor? Bir işi günde on saat çalışarak altı günde bitirebilen bir işçi bu işi beş günde bitirebilmek için günde kaç saat çalışmalıdır diye sorulmuş. Aslında bunların çok pratik bir yöntemleri var arkadaşlar. Şöyle diyoruz. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir birinci verilenler bölü ikinci verilenler diyebiliriz. Şimdi başlangıçta arkadaşlar bir iş var. İşimizin miktarını x diyelim. Bölü birinci verilenler günde on saat çalışarak altı güne bitirmek. Peki bakalım ne yapıyormuş arkadaşlar? Bu işi beş günde bitirebilmek için günde kaç saat çalışmalıdır? O halde iş aynı iş. O halde yine x yazacağım. Ne yapacakmış? Günde beş saat çalışarak kaç günde bitirmelidir? Bakın birinci işle ikinci iş aynı. Birinci verilenler on saat çalışacak günde altı gün çalışacak. İkincisinde beş günde bitirecek. Günde kaç saat çalışacak? Bu.
O halde bu ikisi eşitse direkt bu ikisi de birbirine eşit olacak. on çarpı altıdan altmış eşittir beş T gelecek. Her iki tarafı da beşe bölecek olursak hemen aradığımız T yanıtı buradan on iki olarak bulunmuş olur. Hemen şöyle işaretleyelim. Şimdi burada bakalım neler verilmiş. Diyor ki işçi sorularında iş miktarıyla diğer değişkenler doğru orantılıyken diğer durumlar ters orantılıdır. Arkadaşlar şimdi buradaki ifadeleri okuyacağım ama siz yine soruları çözerken sadece şunu kullansanız size yetecek. Ama ben yine de şurayı da okumak istiyorum. İş miktarı ile işçi hızı doğru orantılıdır. Yani ne kadar hızlı çalışırlarsa o kadar çok iş üretirler. İş miktarıyla işçi sayısı doğru orantılıdır. Ne kadar çok işçi çalışırsa o kadar çok iş yapılır. İş miktarıyla çalışma süresi doğru orantılıdır. Ne kadar çok çalışılırsa o kadar çok iş üretilir. İş sayısı ile çalışma süresi de ters orantılıdır. Düzeltiyorum. İşçi sayısı ile. İş sayısı olsa o zaman doğru orantılı olurdu. İşçi sayısı ile çalışma süresi ters orantılıdır. Sebebi şu. Ne kadar çok işçi çalışırsa işçi sayısı arttıkça çalışma süresi azalır. İşçinin hızı ile çalışma süresi ters orantılıdır demiş arkadaşlar. İşçi ne kadar hızlı çalışıyorsa süre o kadar daha azalır. İşçi hızı ile işçi sayısı da ters orantılıdır. Dediğim gibi arkadaşlar çok bunlara girmeden şu formülle hepsini çözeceğiz. Evet, burada iki tane daha sorumuz var. Dilerseniz bakalım. Ne demiş burada? dört yüz kırk T L demiş. üç tane arkadaş arasında sırasıyla iki ve beş ile doğru, üç ile ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki mantık şu. Ee, buradaki birinci kişi A alsın arkadaşlar. Bu iki ile doğru diyor ya. iki ile doğru olunca ikiye bölüyorsunuz. İkinci kişi B tane alsın. Bu da beş ile doğruymuş arkadaşlar. Bunu da beşe bölüyorsunuz. Doğru orantı deyince bölüyorsunuz. Ters orantı deyince çarpacağız. Üçüncü de C tane alsın. Bu da ne diyor? üç ile ters orantılı. O halde burayı üç ile ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Olayımız şu. Peki hocam bunların pratik yöntemi ne? Pratik yöntemi payda da ne yazdığına bakılmaksızın direkt şurada bazen birkaç tane sayı verir arkadaşlar. Şuranın ekokunu almak. Yani burada üç var ya. Evet, üçün bir katı. O halde siz de buraya üçün bir katı yazın. Atıyorum mesela şöyle olsaydı. Burası işte C çarpı üç. Atıyorum D çarpı iki olsaydı. üç ile ikinin ekoku kaçtır arkadaşlar? altı. Siz buraya altı kat yazın. Yani şu alttaki sayılara hiçbir şekilde ve hiçbir zaman bakmayın. Evet, şu soruyla alakalı olmadığı için şöyle silelim. Şimdi arkadaşlar gelelim sorumuza. Şurada verilen ifadede A bölü ikiyi tek tek yazalım. A bölü ikiyi ne yaptık? üç K'ya eşitleyeceğiz. Sonra B bölü beşi onu da aynı şekilde üç K'ya eşitleyeceğiz. Sonra C çarpı üçü onu da üç K'ya eşitleyeceğiz. Dilerseniz eşitleyelim. Bunu karşıya atarsak A buradan altı K. Bunu karşıya atarsak B buradan on beş K. Evet, burada da üçler giderse C direkt K gelecek.
Şimdi toplamda bu vatandaşlar ne kadar para aldılar? dört yüz kırk T L. Evet, birinci kişi A almıştı. İkinci kişi B almıştı. Üçüncü kişi C. O halde üçünün toplamı. Yani A artı B artı C toplamı bize dört yüz kırk olarak verilmiş. O halde A, B, C'yi toplarsak altı, on beş daha yirmi bir, bir daha yirmi iki K. O halde yirmi iki K dört yüz kırk ise yirmi ikiye böl bir, yirmi ikiye böl iki. Yani K sayısı iki ve yanında sıfır var. Yani yirmi olacak. K yirmi olarak bulduk. Peki soru bize neyi sormuş? Buna göre en çok parayı alan kişi ne kadar para alır diye sorulmuş. Şimdi en çok para buradan bakacak olursak on beş K olduğu gözüküyor. O halde on beş K arayacağız. on beş çarpı K dediğimiz sayı yirmi ise aradığımız yanıt buradan üç yüz olarak bulunmuş olur. Şöyle doğru cevabımızı işaretleyelim. Ve arkadaşlar geldik son sorumuza. Burada bir tane grafik verilmiş. Bu grafikle ilgili bakalım ne sormuş. Diyor ki yukarıdaki doğrusal grafik bir mağazada satılan ürün sayısıyla satış fiyatı arasındaki ilişkiyi göstermektedir. X ile Z arasındaki arkadaşlar farkın mutlak değeri altmış olarak verilmiş. Buna göre Y eksi X farkı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bu tür soruları geometriden basitçe çözebilirsiniz. Şöyle yapılabilir. Şimdi yirmi beş ile yüz, e, düzeltiyorum, yetmiş beş ile yüz yirmi arasındaki arkadaşlar fark kaçtır? Tabii ki kırk beş. Peki iki yüz yirmi beşten de yüz yirmiyi çıkartacak olursak arkadaşlar ne kalacak burada? Evet, çıkartalım. Direkt yüz beş kalacak. Evet, yüz beş kaldı. Peki daha sonra ne yapabiliriz burada? Her ikisi de arkadaşlar kaçın katı? İkisi de arkadaşlar görüyorum on beşin katı. Daha fazlası olabilir mi diye düşünüyorum. Daha fazlası olamaz. Evet, burası on beşin arkadaşlar yedi katı. O halde şöyle karşısına on beşin yedi katı olduğu için yedi K diyorum. Sonra buraya geliyorum. kırk beş arkadaşlar on beşin üç katı. Daha sonra hemen şöyle farklı bir şey alayım. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Yine arkadaşlar geometriden Thales oranı gereği yedi K'nın karşısına şuraya arkadaşlar şuradaki mesafeyi yedinin katı atıyorum. yedi M diyelim. Aynı şekilde üç K'nın karşısına arkadaşlar üç M demenizi istiyorum. Peki soruda bize neyi vermiş? X eksi Z'nin mutlak değeri. Zaten sonuçta sağdaki sayı her zaman soldakinden daha büyük olacağı için arkadaşlar, sonuçta bu x eksi z'nin mutlak değeri demek aslında z eksi x demiş. Çok da önemli değil. Yani şu aradaki farktan, yani şuradaki toplamda on m'lik farkın altmış olduğu bilgisi verilmiş. O halde bu durumda m altı olacak. Peki neyi istemiş bizden? Y eksi x farkını istemiş. Bizden yedi m'yi istemiş. O halde yedi m'yi arkadaşlar bulacağız. M altı olduğuna göre yedi ile altı çarpacak olursak altı kere yediden kırk iki olarak bulunmuş olur. Onu da şöyle işaretleyelim. Evet değerli arkadaşlar, bu konumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.